Selam arkadaşlar, ben Game of Dergi'den Yusuf. SWAT dördün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kariyere tıklıyoruz. Kendi Yusuf kariyerimize giriyoruz. İkincide kaldık. Yusuf evren. Bakalım kaç giriş varmış evin. İki girişi biz üst kattan girelim. Birinci bölümü izlediyseniz eğer beğenmeyi beğenmişsinizdir inşallah. Şu an bakmadım daha arkadaşlar. Bu bölümde çok kişi yakalayacağız. Hadi girdik. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Hemen Ferlin diyelim. Bizi takip etsinler. Shift'e basmanızı koysunlar. Direkt girsinler buraya. Biz böyle bir kalalım. Onları izleyelim kameradan. Sniper'ımıza bakalım. O da gözüküyor adamı. Kapı kilitli, kapıyı açtıralım biz. Kırmızılar açacak galiba, evet. Biz onları bir izleyelim. C dört yerleştirdiler. Girdiler, girdiler. İçeri girdiler. Gir gir gir. V'ye tıklıyoruz. Lambayı açıyoruz. Şimdi kim var burada? Oo. Şöyle. F'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Bunlar hepsi görüyor tabii ki. Mor. Hemen bir koy. Ne yapıyorsun lan manyak? Lan gelsene. Sonunda. Aa, takip edelim, beni bakalım. Önce şu odalara bakalım. Buraya kırmızı baksın. Taba tıklıyoruz. Renkleri değiştirebiliyoruz takımları. Buraya kırmızı baksın. Buraya mavi mavi baksın. Şuraya da ben bakayım. Takım açı açtım. Ben de buraya bakayım. Ben tek bakabiliyorum sana. Kimse yok. Bunlar da girdi içeri. Bakalım bizde kim var? Birisi var mı burada? Yokmuş. Tabi tıkladık yeri sarıya aldık. Hepsini kontrol etmek için. Burada birisi var mıymış? Yok. Burada. Burada da yok. Şuraya bakın. Şuraya bak. Şuraya bak. Takip edelim. Hadi. Şimdi aşağı kata inelim. Aşağı kat tam bir ölümcül mağara.
Ben açıyorum kapıları. Hadi gelin. Bakın ölmüş fare. Nasıl bir şahsiyet sesi görüyor musunuz? Allah sorsun. Bak bakın. Bak kırıldı. Hadi bunları biraz çekelim. Ay pis kan çıkıyor. Şimdi şöyle şuraya gidelim. Kapı kilitli, bir de şey. Bunu açalım. Bu daha iyi. Basılı tutarsınız eğer arkadaşlar. Açar. Burada bir yerde bir adam olur. Çoğunlukla. Hop. Anam bunu ateş etsek patlar. Birisi yok. Yürü yürü yürü. Son iki orada kaldı benim hatırladığım. Burada çok yok benim hatırladığım. Çok bir şey olmuyor çok. Şöyle şu arkaya bakalım, yok. Çık çık çık. Son olarak burada bir yer var. Gizli alan var. C dört yerleştireceğim. bir, iki, üç, bum. Gir içeri, gir içeri, kaskı gir. Bombayı gir. Gir içeri, gir gir gir. Biz kapatalım şu kapıyı. Bum patladım, çabuk çabuk gir gir. Bakalım kim var kim yok. Şu anlık burada kimse yok. Kapı, her kapı var burada. Üf, gizli alana bakın. Bakın. Nasıl bir şahsınız siz. Üf. Hemen haberin yenisini de soruyoruz. Burası çok dikkatli oluyor burada. Burada adam var kesinlikle. Bakalım kaç görevim kalmış. Birini yaptıydık benim hatırladım. Yapmamışız birini. Bak bak. Ana şart. Bir tuvalet. Ana. Karıyor. Gel gel gel. Bitti görevler arkadaşlar bakın. Arkadaşlar debrief'e tıklıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hadi hayırlı günler.